Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, arkadaşımla beraber Brawl Stars'ta kupa kasıyoruz. Hadi başlayalım. E, arkadaşlar bu arada genellikle canlı yayın yapıyorum. Canlı yayınlardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimler açarsanız sevinirim. Ve bu videoya on like gelirse çok mutlu olurum. Bu bölümün devamı gelecek eğer on like gelirse. Bir de bol bol yorum yapın ki öne çıkalım. Neyse, bıdı bıdıyı keselim, hadi başlayalım. Abi ekran yine mi bozuldu ya? Arkadaşlar iki dakika kusura bakmayın. Tamam, düzenledim. Tamam, düzenledim. Ekranı anlamadığım bir şekilde sürekli bozuluyor çünkü. Lan. Öleceğim lan. Bu arada ee, birazdan şeyimi de göstereceğim. Klanımı da göstereceğim. Klanıma da katılabilirsiniz. Öldüm. Kaç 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 kaç. Bak yine bozuldu ya. Heh, tam düzeldi şu an. Kusura bakmayın bu arada. Daha yeni acemiyim. Hadi be, alırsın lan. İnşallah görüntü güzeldir. Şöyle. Yetmedi. Yapacak bir şey yok. Oha. Bu bizi yok eder. Şöyle kaçayım şuradan. Şurada pusacağım biraz. İlk elden de kaybetmek istemiyorum yalnız. Tamam, bu sefer öldürdüm. Lan oğlum bu ne lan? Sen nereden çıktın ya? Aldık onu, hadi hadi. Kanka almamız imkansız bu arada. Kanka tek yedim ya. Neyse, ilk elin günü olmaz. İkinci olduk zaten. Sorun yok. Hızlı çıkalım buradan şimdi. Yeni bir karakter alacağım bu sefer ya. Bu sarmadı. Bir şunu deneyelim. Hızlı hazır verelim. Bu arada Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Şu ekrana bakayım. Tamam. İdare eder, tamam bu ya.
Tamam.
People get a move on.
Ekran bozuldu lan. Ha tamam, geldim şimdi. Bu arada hafta içi iki üç video gelir bu arada. Şu an alıştırma olarak bu videoyu çektim. Belki yayınlamam bile ne bunu. Beğenmezsem. Kanalıma bu arada moderatör seçiyorum yayınlar için. Eğer yayınları katılırsınız siz de haberdar olursunuz. Oğlum şu köpeğe bak ya. Vur şunu. Gel buraya, gel gel. Aldım birine. Tamam. Sorun yok. Tamam, şöyle gidiyoruz şimdi. Squeak'i almam gerekiyor. Gel Squeak buraya. Aldım onu, tamam. Senin üstüne ilerleyelim ya. Benim seni almam gerekiyor. Lan oğlum basamıyorum. Of. Tamam. Çok güzel birinci olduk. Bu karakter çok güzelmiş lan. Oley. Hadi hazır verelim tekrar.
Candy.
Hedef arkadaşlar bu arada yirmi beş bin kupa olmak. yirmi beş bine özel bir edit de gelecek böyle şarkılı markalı. Ama telifsiz olması gerekiyor. Onun için de arayacağım bayağı bir. Belki sadece şey yaparım. Videoyu çekerim, sesimi koymam. Öyle yayınlarım.
Free candy.
Daha shorts videoları hazırlayacağız ya. Shorts videoları da yapalım Brawl Stars'la alakalı ya. Piu. Tamam, sorun yok. Ya oğlum. Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Ay öleceğim. Hayır hayır hayır. Canım yok. Kanka tek yedim. Bu nasıl bana tek atıyor ya? Bu nasıl bana tek atıyor abi, çıldıracağım ya. Yalana bak. Three time kaç, o tek atıyor ya. Baksana abi şuna, böyle bir şey olamaz. Adam tek atıyor ya. O ne oğlum öyle? O karakter ne oğlum öyle?
Ain't my game.
O nasıl bir karakter abi ya? Hadi hazır ver. Aa bak bunda da varmış o. Saat kaç oldu? Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar. İnşallah mutlu bir Ramazan geçirirsiniz. Ben mutlu değilim ya. Niye biliyor musun? Okula gidiyorum. Anasını satayım, yoldan gelene kadar yol zaten bir buçuk saat. Gidiş gelişle beraber üç saat. Çok yoruluyorum. Neyse, yapacak bir şey yok.
Candy.
Tamam, ben şu kutuları alayım. O yukarıdakini alsın. Tabi duymuyor beni. O yüzden gitmeyecek. Kanka bilgisayar da zor ya. Mobilden de çekerim video ya.
Hayır, aldım onu, tamam. İlkini aldım. Neyse ben gitmeyeyim, bana şimdi tekmek atar. Korkuyorum da ya ölmekten. Kanka alırsın artık onu. Kanka al be, daha ne kadar vuracağım onu ama. Yapacak bir şey yok. Belli de kaybettik arkadaşlar. İki elin günü olmaz deyip devam ediyorum. E'yi alayım bu sefer de ya.
I am your forever friend.
Aynen E'yi alayım. Ne diyor? Pardon, sorun yok kanka ya.
Doing it for the children.
Sorun yok ya. Ne olacak? Altı üstü bir oyun aga. Bu arada videoyu sizinle çekmemi istiyor, sizinle beraber çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olun. Yayında çünkü video çekeceğim artık. Tabi yapabilirsem onu da. Yoksa yayını açıyorum, haber veriyorum, birkaç kişi alıyorum. Discord'da çekiyorum, orada videoyu çekiyoruz. Aldım birini. Tamam, diğeri de orada zaten.
But you deserve that. Oh, I can't leave my children!
Tamam. Dur, alma alma, beni bekle. Bu elde son olsun. Bundan sonra kapatayım, tekrar yayını geçeceğim arkadaşlar. Orada da kupa kasacağız. Bu arada moderatörlerim, sizden çok mutluyum. İyi ki sizi bulmuşum. Bu arada yeni kanal logomu da takipçimiz yaptı. Eğer siz de yapmasını istiyorsanız yorumları koyacağım, onun kanalına abone olun.
How adorable!
Çok güzel videoları da var. Çok güzel logolar yapıyor takipçilerine. Teşekkür ederim ki bana da yaptı.
Resources.
Kanka ne oluyor?
Disappointed.
Bu arada beni Brawl Stars'ta arkadaş olanların söylüyorum. Beni çevrim içi görebilirsiniz sabahları. Ama büyük ihtimalle kabul edemem. Çünkü okulda beş dakikalık teneffüste arada sıra canımı sıkılınca oynuyorum.
Wait till I
Hoca falan gelince kapatmak zorunda kalıyorum. O yüzden hepinizle oynayamıyorum. Belki bilmeyenler vardır. Ya da bilenler de vardır ya.
I don't want to say this twice.
Tamam, hesaplaşma en azından.
Ah,
Oha, şuna baksana abi, adam tek atıyor ya. Tamam, aldım. Tamam abi, sorun yok. dokuz kupa artı verdim, yok.
kids, follow mommy.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Eğer çok istiyorsanız benim kulübümde katabilir, katılabilirsiniz. Beni de mutlu etmiş olursunuz. Gereken kupa yedi bin kupa. Sizleri seviyorum. Bunlar benim takipçilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.